Merhaba arkadaşlar. Dizi haberlerinin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Birsen Taş'ın yaptığı habere göre Deha otuz ikinci bölümde yayın hayatını sonlandıracak. Bu da demek oluyor ki yirmi sekizinci bölümü izleyeceğiz. Daha bayağı bir bölüm var. Ee, sürpriz bir karakter, e, çıkan bir karakter geri geliyor. Karga karakteri e, Deha'ya yine dahil olacak. Biliyorsunuz Annem Ankara'ya e, da oynuyordu. O da üç bölüm oynayıp on dördüncü, on beşinci bölümde final yaptı. Deha'nın otuz ikinci bölümde final yapması beni üzdü. Yani daha dandik diziler varken yani Deha'nın final yapması beni e, üzdü yani. Ondan daha düşük düşük reyting alan diziler var. İkinci sezon onayı almış. E, neyse e, dediğim gibi e, Karga karakteri tekrar geliyor. Deha da otuz ikinci bölümde e, final yapıyor. İnşallah mutlu bir sonuna e, şey yaparız. Mutlu bir sonuna e, seyircisine e, veda eder diye düşünüyorum. Hoşça kalın.